Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sırada kanalda hangi incelemeler var bundan sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. Şu anda odam ürünle doldu gerçekten. Game Garage'dan toplamda 3 tane inceleme ürünü geldi. Arkamda görmekte olduğunuz ürünler arkadaşlar, bir tanesi Pollux 3T10. Benim çok sevdiğim bir sistem. Core i3 10100F işlemcili GTX 1650 süper ekran kartlı bir bilgisayar. Hazır sistem tarafında fiyat performans açısından iddialı, 4000 ila 5000 TL aralığında alınabilecek, konfigürasyonlarıyla özelleştirmeleriyle alınabilecek bir sistem karşınızda olacak. Bu bilgisayarın bütün oyun testlerini ve detaylı incelemesini yakında kanalımda paylaşacağım. İki bilgisayarın ortasında görmekte olduğunuz laptop arkadaşlar Exa Trend 5T. Güzel bir laptop, giriş seviyesi laptop arayanlar için, yani oyun dışında gündelik kullanım için, EBA TV için, uzaktan eğitim için güzel bir laptop karşınızda olacak. Bu laptopun da incelemesini sizlerle paylaşacağım. Bu laptop şu anda 8 GB RAM ile birlikte 5200 TL civarında alınabiliyor. 15.6 inç boyutlu IPS ekranı var arkadaşlar. Intel Core i5 1035G1 işlemci, 8 GB RAM ve 256 GB SSD ile 5200 TL civarında alınabiliyor. Kasası özel bir kasa arkadaşlar. MIL STD 810G, yani askeri standartlarda dayanıklılık testlerine tabi tutulmuş bir kasası var. Bu laptopun da bütün detayları yakında Cihaz TV'de olacak. Sağ tarafta görmekte olduğunuz büyük kasa ise Deluxe 5T10 RTX 3070'in özelleştirilmiş hali, 13.800-14.000 TL arasına denk gelen bir kasa olacak arkadaşlar. İçerisinde Intel Core i7 10700F işlemci, Z490 GTA BioStar anakart, 2x8 GB RAM olacak, 3200 MHz RAM'leri olacak. Bunun dışında 700 Watt PSU, Deluxe kasa ve Palit Gaming Pro RTX 3070 ekran kartı ile gelen güçlü bir sistem olacak. Sıvı soğutma ile geliyor olacak arkadaşlar. Yani ben özelleştirme seçeneklerinden sıvı soğutmayı da seçtim. Bana bu bilgisayar Dark Flash Twister 240 mm sıvı soğutma sistemiyle gönderildi. 14.000 TL civarında bir bilgisayar almayı düşünüyorsanız sadece kasa olarak bu bilgisayarı kesinlikle görmeniz gerekiyor. Onun da incelemesi yakında Cihaz TV'de olacak. Daha fazla bilgi için ve bu videoların tamamını anında görüntülemek için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki tüm ürünlerin satın alma linklerini, yani satış sayfalarında açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.